Antalya'nın Kemer ilçesinde sona erecek.
Denizli İhracatçılar Birliği tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen ev ve plaj giyimi tasarım yarışmasında ünlü mankenler genç tasarımcıların hazırladığı kıyafetlerle podyuma çıktı.
Denizli'de Ekonomi Bakanlığı'nın katkılarıyla DENİB tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen ev ve plaj giyimi tasarım yarışması EGS fuar alanında yapıldı. Yarışmaya Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Ekonomi Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Cemalettin Damlacı, AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer, DENİB Başkanı Süleyman Kocasert ve çok sayıda davetli katıldı. Genç tasarımcıları teşvik etmek ve Denizli'nin ev tekstilindeki önemini vurgulamak için yapılan yarışmada 10 tasarımcı yarıştı. Finale kalan 10 yarışmacının tasarımları Vilma Eles, Özge Ulusoy, Cleo Langdon, Tuğba Melis Türk ve Ece Begüm Yücetan gibi ünlü isimlerin yer aldığı mankenler tarafından sergilenirken, değerlendirmeyi yapan jüri üyeleri arasında ise Neslihan Yargıcı, Zeynep Tunuslu, Ertan Kayıtkent, Deniz Kaprol, Emre Erdemoğlu gibi moda ve tasarım dünyasının ünlü ve deneyimli isimleri yer aldı. Genç tasarımcıların hazırladığı kıyafetler davetliler tarafından büyük ilgi gördü. Yarışmada jüri özel ödülüne Seren Özgül layık görülürken Seher Süleymanoğlu üçüncülük, Yelda Şebnem Eker ikincilik, İpek Özyoldaş ise birincilik ödüllerini aldı. Dereceye giren yarışmacılardan üçüncüye 4.000, ikinciye 6.000, birinciye ise 8.000 lira para ödülü verildi.